Diyor ki, medreselerdeki sistemin ezberciliğe dayandığı, daha ziyade din ilimleri hakim olup, pozitif ilimler ise dini ilimler kadar önem verilmediği söyleniyor. Geri kalışımız ve bunun karşısında Avrupa'nın ilerleyişine ayak uyduramayışımızın buna istinad etti deniliyor ve buna istinad ediyor diyor. Her kemalin bir zevali vardır. Bilmiyorum soruyu anladınız mı? Medrese ilimleri eskiden, bugünkü liselerimizin yerinde medreseler vardı, üniversitelerimizin yerinde medreseler vardı ve aynı zamanda ihtisas ocakları da vardı. Hepsi tas tamamdı bunların. Ve bunlar kendi devirlerine ait ilmin yapması gereken bütün fonksiyonu eda ediyorlardı, yapıyorlardı. İptidai mektep, iptidai mektepten bekleneni yapıyordu. İdadi idadiden hazırlık devresi bekleneni yapıyordu. Lise seviyesindeki okullar Ali, Sultaniye kendisinden bekleneni yapıyordu. Ve sonra sistemli, teşkilatlı olarak teessüs eden Darülfünun kendisinden bekleneni yapıyordu. İlk devirlerde yapıyordu. Son iki üç asır içinde medrese esas devrin gelişmelerine ayak uyduramadığı muhakkaktır. Medresede modası geçmiş mantık tedris edildiği muhakkaktır. Aristoteles'in mantığı okutuluyordu. Ta bin sene evvel kabul edilen bir mantıktı bu. İsavuci, Munitullab, Seyfulgullab, Şemsiye vesaire. Bunlar Ulûm-u İslamiye'nin bu ilimlere tatbik edilmesi hesabıyla bir bakıma mecburiydi. Fakat bir bakıma bunları aşmak gerekiyordu. Son Medresetül Vaiz'in açıldığında Bacon mantığının getirildiğini görüyoruz. Tasavvuri mantığın tatbiki mantıka intikal ettirildiğini müşahede ediyoruz. Bunlar bu geri kalışı az buçuk hissetmenin ifadesiydi. Ezbercilik haddi zatında tenkit edilmez. Ulûm-u İslamiye'den behemhal birer metin ezberlenmesinde fayda vardır. Mesela fıkıhtan bir metin, mesela hadisten bir metin. kırk tane hadis yazarlar olmuş. Mesela Ali Kari gibi, Nevevi gibi kimseler kırk hadisi bir araya getirmişler. Hiç olmazsa bir Müslüman bunları ezberlemeli demişler. Ve bir insanın kırk hadis ezberlemesine dair bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den teşvik vardır. Dinin esasatına, erkanına dair her mümin kırk tane hadis bilmelidir. Bunun gibi kelama dair bir metin ezberlemelidir ki insan şaşmasın. Bu terminolojiyi hayatında kendisine ışık tutucu mahiyette kullansın. Böyle bir ezbercilikte zarar yoktur. Ama mütemadiyen okuduğu şerhleri, haşiyeyi, haşiyeleri, kitaplarda derkenar yapılan hususları ezberlemeye gel gelince, böyle bir ezberci insanın muhakeme kabiliyetinin azalacağı da muhakkaktır. Terkip kabiliyetinin o nispette sıfıra girip incirar edeceği muhakkaktır.
Medrese kendi hakim olduğu devirde bugünkü mekteplerden çok ileriye fonksiyonunu ikmal etmiştir. Çok mükemmel insanlar yetiştirmiştir. İster fizik sahasında, ister kimya sahasında, ister astronomi sahasında devrinin en mükemmel insanlarını yetiştirmiştir. Bağdat Medresesi, Şam Medresesi, Kahire Medresesi ve Endülüs medreseleri bu vazifeyi bir hakkını ifa etmişlerdir. Batı'dan o güne göre yüz sene, iki yüz sene ileriydiler. Batı ancak, dün bir yerde okuyordum, astronomiye dair mesele Batı'da sisteme bağlanması üç asır evvel. Endülüs Müslümanlarında ise tam sekiz asır evvel. Arada tam beş asır var. Biz bugün Batılılardan yarım asır veya çeyrek asır geri bulunuyoruz. Batı o zaman bizden tam beş asır geri bulunuyordu. Batı aşağılık duygusu içinde. Bu geri kalışın tesiriyle şiddetli çalıştı. Ezik milletlerin maruz kaldıkları hava ve haleti ruhiye içinde çalıştı. Biz de zaferin verdiği sarhoşluk içinde işi bıraktık. Batı içimize tefrika attı. Biz geliştirdiğimiz bu sistemi geliştiremedik. Sekiz asır evvel sinüs kosinüs deniz aşırı ölçümler yaptık. Fakat sekiz asır geçti aradan hala aynı ölçüleri kullanıyorduk. Elin alemin elindeki metre mezru oldu, biz hala metreyi kullanıyoruz. Bu bir vakadır. Ama buradaki suç medresede değildir. Kısmen ricali devlete aittir. Kısmen devrin fikir hayatını, ilim hayatını tedbir edecek kimselerin bu mevzuda ileri görmeyişlerine aittir. Ve bir de kaderin bir cilvesidir. Bunu bizim geriye kalış esbabımızı anlatırken arz etmiştim. Bu sebeplerden bir tanesi de şudur. Bu devirde tam bir inkişafa inşallahü teala Cenab-ı Hak bizi götürmek için muvakkaten hakkımızda mağlubiyetle hüküm vermiştir, hezimetle hüküm vermiştir. İnşallah bunu açtıktan sonra bütün devrin tekniğine, fünununa, sanayisine hakim olmuş olarak İslam alemi mahiyetinde arz-ı didar edeceğiz. Bunu Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden bekliyoruz, ümit ediyoruz, olacaktır. Medresenin ıslahı mevzuunda fikir teklif edenler olmuştur. Fakat devrin ricali anlayamadı bunu. Bu yüz elli sene evvelde oldu, yüz sene evvelde oldu, Tanzimat devrinde de oldu, hatta meşrutiyette oldu, birinci meşrutiyette, ikinci meşrutiyette meseleyi görenler, fünunu müsbetenin medrese yoluyla halka mal edilmesi hususu üzerinde ısrarla durdular. Bu milletin dine diyanete saygısı vardır. Getirin astronomiyi medrese yoluyla bu millete telkin edin.
Eline astronomi kitabını aldığı zaman medresede Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Halik-i Azim, Sani Kerim, kainatı şöyle muhteşem bir saray halinde yaratmış, yıldızları şöyle etmiş, nebulozları şu güne tanzim etmiş diyecek. Bunu okurken ibadet yaptığı kanaatiyle okuyacak, eski devirde olduğu gibi. Fakat o devrin batı hayranları bu derin anlayışı kavrayamadılar. Hala da böyle bir ıslaha muhtaç bulunuyoruz. Fünun-u müsbetenin dini hava ve dini hayat içinde millete telkin edilmesi, sevdirilmesi hala bu ıslahın modası geçmemiştir. Vaka başka mektepler açılmış, şu olmuş, bu olmuş, bu da dinden koparılmış, zıt iki kuvvet halinde din ve ulum, zıt iki kuvvet halinde gelişmiştir. Ve bu çarpışma bu milletin, bu memleketin hala geriye gitmesine badi olacaktır. Cenab-ı Hak bu meseleyi düşünenlere akıl versin. Bu mesele yüz sene evvel beyin yapıcılar tarafından hatırlatılmıştır ama maalesef hala bu mevzuda yüz sene geridir bu memleketin ilim adamı, fikir adamı, teknik adamı, hükümet ricali.